Sevgili arkadaşlar, lastiğimiz patlamıştı. Ee, patlak lastiğimizin bijonlarını söktük. Ee, ama lastik müthiş şekilde yerine kaynamıştı. Ne kadar uğraştıysak sallamayla sökemedik. Resmen lastik e, arabanın lastik kasasında kaynamış. Nasıl söktüğümüzü videomuzda bir görün, izleyin arkadaşlar. E, değişik bir metotla lastikçi kardeşimiz geldi, çözdü. Arabamda kirik olmasına rağmen, bijon anahtarı olmasına rağmen lastiğimi bir türlü sökemedim. Kaldırdım. Bijonları söktüm ama lastiği yerinden çıkartamadım. Resmen lastik uzun yıllardır sökülmediği için e, yuvasına kaynamış. E, lastikçi kardeşimiz nasıl çözdü? Videomuzda arkadaşlar izleyin. İyi izlemeler. Evet arkadaşlar, e, lastik nasıl sökülür <laughs> konulu videomuzda. E, normalde e, söktüğümüz bir şeydi ama bu sefer acayip şekilde kaynamış. E, bijonlarını söktük ama lastik yerinden hiçbir şekilde kımıldamıyor. Ne yaparsak yapalım alamadık jant yerinden. Şimdi bilen bir arkadaş da gelecek. E, onun eşliğinde e, sökeceğiz. Artı arkadaşlar, araçlarda şöyle bir e, bijon anahtarı oluyor normalde takım çantasında. İşte klasik krikosu oluyor ama e, arkadaşlar tek başına bu e, bijon anahtarı, bijonları sökmeye yetmiyor. İnsanın uyguladığı güç buna yetmiyor. Araçlarınızda bir tane şöyle bir boru e, bulundurun derim ben. Hem adam dövmeye işe yarar hem de anahtarı içine sokup şöyle güç almaya arkadaşlar e, işe yarar. Aracınızın e, bagajında bir tane böyle bulundurun boru anahtarı. Çok işe yarıyor sökerken bijonları.
Bırak ortasında bile yoktur değil mi başka?
Efendim abi?
Ortasında bile yok değil mi başka?
Bakın, aa bakın o. Evet arkadaşımız değişik bir metotla olayı çözdü. Sevgili arkadaşımız İnegöl Can Depo.
Direkt lastiğinizle vurun çıkar. Sıkıntı yok.
Evet.
Ama hidrolik döktüm biraz.
Ondan değil abi, o sıkışıyor. Baksana paslanmaya.
Hidrolik döktüm. Fayda.
Zımparan varsa buraya biraz zımpara yap.
Hmm. Arkadaşlar böyle problemi kardeşim sağ olsun çözdü. Mekanı İnegöl İngaz Kavşağı'nda jant depom. Burak. Baskı, balans, her türlü ayarı yapar. Yavaş dur.
Ben şunu elimle götür.
Evet arkadaşlar, e, zaman içinde kaynamış yani lastik. Böyle. Çok büyük baskı uygulayarak diğer lastiği ona vurdurarak e, kaynamış lastik yani resmen. Bijonları sökmemize rağmen e, çıkartamadık. İstetmenizi çıkartarak, istetmenizi vurarak, oynatarak sökebilirsiniz. Bu da böyle bilgi olsun internet alemine.